Launchpad'imizde de mevcut zaten YouTube uygulaması. Yine e, Dock'ımızda da mevcut arkadaşlar. Teknovo kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda MacBook'a nasıl YouTube uygulamasını indirebiliriz bunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü e, MacBook'la alakalı birçok bilmediğiniz özellik hakkında videolar gelecek arkadaşlar. Hiçbir kanalda olmayan içerikler gelecek. Emin olabilirsiniz buna. Ve e, yine hiçbir yerde bulamadığınız ücretli uygulamaları nasıl ücretsiz bir şekilde indirebiliriz, lisanslı bir şekilde kurabiliriz, bunu incelediğimiz videolar gelecek. Onun için takipte kalın mutlaka. Ve videoyu izledikten sonra like atıp yorum yaparsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve videoya hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere MacBook uygulamalarını App Store'dan indiririz arkadaşlar. Ama App Store'da siz de bakmışsınızdır ki YouTube uygulaması yok. Bunun için biz farklı bir şekilde, farklı bir yol izleyeceğiz. Bu uygulama gördüğünüz gibi zaten Launch, şu hatta şöyle açayım. Launchpad'imizde de mevcut zaten YouTube uygulaması. Yine e, Dock'ımızda da mevcut arkadaşlar. Şimdi nasıl indireceğiz bunu? Onu onu göstereyim arkadaşlar. Öncelikle bunu, bunun için bir Google Chrome arkadaşlar. Google Chrome uygulaması edinmeniz gerekiyor. Bunun için de Safari'ye girip e, Chrome for Mac yazarsanız, Google Chrome for Mac yazarsanız zaten çıkacaktır. Oradan indirebilirsiniz. Öncelikle Google Chrome'u indirdiniz mi? İndirdiniz. Daha sonra YouTube YouTube'un ana sayfasına geliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an kendi sayfam görünmesini istediğim için burada kalacağım. YouTube ana sayfasına geleceksiniz. Daha sonra şurada sağ üstte arkadaşlar üst üste üç nokta var. Ona tıklıyorsunuz. Daha sonra aşağı iniyorsunuz. Diğer araçlar var. Diğer araçların soluna geliyorsunuz ve kısa yol oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen YouTube yazdı zaten. Pencere olarak pencere olarak aç seçe-, seçeneğine tıklayıp oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Zaten hemen uygulama oluştu ve gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Bu şekilde YouTube uygulaması edinmiş oldum ve direkt zaten bende olduğu için tekrar olma, oluşmasına gerek yok. Var olan açtı. Sizde olmadığında zaten Launchpad'inize düşecektir arkadaşlar. Oradan Dock'ınıza da koyabilirsiniz isterseniz. Gördüğünüz gibi aynen bir YouTube uygulaması arkadaşlar. Şöyle tam ekran yapabiliyorum. Küçültebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube uygulamam bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu, bu şekilde YouTube Mac'inize YouTube uygulamasını kurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten Launchpad'de de mevcut. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Gerçekten pratik bir şekilde YouTube'a girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sadece YouTube açıyorsunuz. Buradan dilerseniz de zaten e, Chrome'da aç falan deyip Chrome'a geçebilirsiniz direkt. Böyle bir avantajı da var arkadaşlar. Yine her şeyi var yani bunun e, YouTube stüdyosunu da kurabilirsiniz. İstediğiniz şekilde bu şekilde YouTube'da gezinebilirsiniz arkadaşlar. Burada yine keşfeti, ana abonelikler, kitaplık, ana sayfa hepsi mevcut zaten. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinledi-, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve lütfen videoyu izleyip bitirdikten sonra like atıp yorum yaparsanız da çok sevinirim. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.